La tahzen. Üzülme. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Rahman biz kırık kalplerdeyiz buyurmadı mı? Öyleyse ne diye üzülürsün ey can? Gündüz gibi ışıyıp durmak istiyorsan, gece gibi kapkaranlık nefsini yak. Derdim var diyorsun. Dert insanı Hakk'a götüren Burak'tır, sen bunu bilmiyorsun. Sanma ki dert yalnızca sende var. Şunu bil ki, sendeki derdi nimet sayan da var. Umudunu kırma. Yusuf'u hatırla. Dert neredeyse deva oraya gider. Yoksulluk neredeyse nimet oraya gider. Soru neredeyse cevap oraya verilir. Gemi neredeyse su oradadır. Suyu bul. Susuzluğu elde et de. Su alttan da yerden de fışkırsın. Dünya malı Allah'ın tebessümüdür. Ona bak ama sarhoş olma. La tahzen. Üzülme.